Eş deltoidler olduğu için şu üç açı birbirine eşit ve doğrusal olduğu için yüz seksen, o halde her biri altmış derece. Burası doksan derece ise şu açılar eşit olacağı için eş deltoidler üç yüz altmıştan doksanı çıkarttık. iki yüz yetmiş buralara yüz otuz beşer derece kalır. Demek ki deltoidin şu açıları hep yüz otuz beş derece. yüz otuz beş, yüz otuz beş, iki yüz yetmiş, altmışta üç yüz otuz, demek ki tepe açılarımızda, deltoidlerimizde otuz derece. Şu kenarı uzatıyorum aynı doğrultuda, hem de ortalıyor tabii ki. Zaten yüz seksene tamamladığımda yüz otuz beşten burası kırk beş derece olacak. Ve şuradan bir dik iniyorum. Şu tepeden bir dik iniyorum. kırk beş, kırk beş, doksan üçgen elde ettim. Hipotenüs kök iki ise ikiz dik kenarlar bir. Şu açıları siliyorum çünkü buradan bir doğru parçası çizeceğim. Yani şuraları birleştiriyorum. Deltoidi ortadan ikiye böldüm. Dolayısıyla deltoid olduğu için burası on beş derece. Yani otuzu on beş on beş ayırdı. altmışı da otuz otuz ayırmış oldu. Şimdi köşelerini işaretlediğim dik üçgene dikkat edelim. otuz, kırk beş, on beşte altmış, doksan üçgeni. otuz, altmış, doksan üçgeni. otuzun karşısı bir, doksanın karşısı yani şu uzun kenar iki, altmışın karşısı da yani şuranın tamamı kök üç, biri çıkartırsam burası da x'ti zaten. Bu istediğim kenarlardan biri kök üç eksi bir. Dolayısıyla aradığım uzunluk kök üç eksi bir.